Bu yıl 6.sı düzenlenen Kaleiçi Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Festival 21 ülkeden 35 konuk şehrin katıldığı geleneksel kortej yürüyüşüyle başladı. Karaalioğlu Parkı'nda başlayan kortej tarihi Üç Kapılar'da son buldu. Yürüyüşte jonglörler, sanatçılar ve farklı ülkelerden katılımcılar yer aldı. Üç Kapılar'da düzenlenen konserlerle müzikseverler eğlenceli vakit geçirdi. Festival boyunca Kaleiçi'nin 27 noktasında sergiler, imza günleri, konserler ve tiyatro gösterileri sergilendi. Antik kent 187 farklı etkinliğe ev sahipliği yaptı. Antalyalılar 4 gün boyunca sanat ve eğlence dolu festivalin keyfini çıkardı.
Яка чудова майська ніч.